Nasıl girmedi ya?
Kurt geliyor, kurt geliyor. Au!
Evet.
Parlak sen
Yarı gitti.
Eğer küfür serbestse ben bu başlarındaki orospu çocuğu demek istiyorum buna.
Bilmiyorum Çok da geriye atmadım ki ya.
Parlak sen biraz kötüsün.
Abi.
Alışta iyisin galiba.
Abi.
Kurt geliyor, kurt geliyor Samet. Ananı sikmeye geliyor, bekle.
Evet arkadaşlar.
Abi küfür etmeyelim.
Ananı siktim senin çocuk.
Orospu çocuğu sus, küfür ediyor bak sikerim onun anasını.
Abi küfür etmeyelim abi.
Küfür serbestmiş, ben bunun bir anasını sikip geleceğim.
Bak ananı sikerim seni şimdi piç kurusu.
Arkadaşlar sakin. Hey.
Lan orospu çocuğu.
Orospular.
Sefaköylü orospu çocuğu aranıyor bir tane. Ayyaş.
Yengem sen yapma yapma.
Lütfen ama. Çok ayıp.
Eforsuz.
Elimizde maalesef ateş elli var bir tane orospu çocuğu.
Pardon, pardon.
Ben Ateşe'yle değilim, sen yeni taşınacaksın buraya.
Kurt Kegri ve Şeytan Samet'e Kurt Kegri ve Şeytan Samet'e birer oyun ceza veriyorum. Birer oyun ikisi.